Merhabalar, ben Mert. Bugün arkadaşlar e, farklı bir oyun keşfettim. Yani bayağı bir ilgimi çekti. Oyun bizi arkadaşlar rastgele bir yerlere atıyor. Mesela kendimiz bir bölgeyi seçiyoruz. O bölge rastgele bir yerlere falan atıyor bize. İşte oradan mesela Türkiye'yi seçtim değil mi? Türkiye'de rastgele bir yere beni koyuyor ve o bulunum konumu benden bulmamı istiyor arkadaşlar. Böyle değişik bir oyun, hoşuma gitti. İlk önce Türkiye ile başlamak istedim. Ee, şöyle hemen bir başlayalım arkadaşlar. Türkiye'yi seçtim. Bu arada bu oyunu oynamak isteyenler varsa aranızda e, onu da yorumlar kısmına linkini koyarım. İsteyenler, böyle merak edenler girebilir ama e, sanırım ücretliymiş. Hani günde bir girme hakkımız falan varmış. Ben size hani deneme maksatlı öyle bir göstereyim dedim. Bence güzel, gayet güzel bir oyun ya. Şimdi şöyle bir bakıyorum, tamam mı? Yalnız bulunduğumuz konum, şu an beni küçük görüyorsunuzdur. Yani büyük ihtimal o şekilde görüyorsunuz beni. Ee, küçüldüm ben ama hani siz daha şeye odaklanın diye. Bakın, Türkiye'nin herhangi bir yerine attı beni. Ama buradan benim nere olduğunu çıkartmam mümkün değil. Yani burası bir dakika, şu dağların tipine baksak. Şimdi Karadeniz tarafında bir yer mi desem. Şimdi bizim ülkemizin de çoğu bölgesi bu tarz yerler var. Şimdi bilemedim ha. Böyle gitsem ben kaç kilometre gideceğim kim bilir. Kanlı Han. Kanlı Han da ben onun Kanlı Han olsa ne? Benim şey işime yarıyor. Hava bulut, bulutlu. Şimdi nereye diyelim biliyor musunuz mu? Bak. Şöyle Giresun gibi. Ya bu bence bilmiyorum, Karadeniz gibi de gelmedi bana ama. Hadi bakalım ya. Gel. Giresun dedim arkadaşlar. Şurayı seçtim hocam. Ee, hatta şöyle Çaldağ, şu Dereli falan filan diyor. Dereli, Dereli dolu bakın. Böyle bir yer oldu. Şurayı. Oha. Var ya. Böyle bir yani çıkarım yok. Hiç beklemiyordum gerçekten. Ee, baya baya yani Yaklaşık yirmi dört kilometre uzağını buldum. Yani bizim köyün, yani kendi köyümüzün kilometresi kadar yani yakınlıkta bir yer buldum. Hani tam dere falan, hatta hani derenin geçtiği yerde üst geçit vardı ya. Hani acaba dedim o taraflara yakın mıdır diye düşündüm ve gerçekten de baya baya yaklaşmışım. Yani ner-, nereymiş? Tam dere, yani bölge olarak Giresun'un hani Aksu, tam dere olduğu bir kısmındaymış zaten, şöyle görüyorsunuz. Baya baya mükemmel yani. Hiç beklemiyordum yalnız. Yani yine de hani şöyle bulutlardan falan çıkarım yapmaya çalıştım. Baya baya güzel buldum bence. Yani gerçekten hani daha önce oynamadım. İlk defa sizle beraber karşılaşıyorum yani bu oyunla. Bayağı ilgimi çekti yani. Bildiğiniz hani Google'ın haritalar uygulamasına benzer bir uygulama ama bu böyle seni rastgele yerlere atıyor ve keşf evde hani karantina zamanlarında değişik yerler keşfetmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, yine geldik bir köyümüze ama bu şey bir şey diyeyim mi? Bu da bu da Karadeniz'de arkadaşlar. Baksanıza, oha, eve bakın. Baya baya acayip yani, baya bildiğiniz evi komple şey asma sarmış. Arkadaşlar ben bunu yine Karadeniz'e diyeceğim ama göl falan var mı ona bir bakmam lazım. Ha dur. Şurada evler var bakın. Ha cami. Köyün adını bulmamız lazım arkadaşlar. Köyün adını bulursak. Ha dayı gidiyor. Dayı nere? Selamun aleyküm dayı. Nerelisin? Bekleyin. Köyün çıkışını bir bulalım. Güle güle falan yazıyordur büyük ihtimal. Ama ben burayı kesinlikle ve kesinlikle Trabzon olması lazım. Bence. Durun siz. Ne cami? Cami ha. Dur dur, camiden bulurum ben burayı. Yardımlaşma Dayanışma Derneği gibi bir şey var. Aa dur. Evet cami. Hadi yaklaş. Hadi ya. Bir dakika ya. Caminin nerede? Kayran Köyü. Camiye camiye kal kalkındırma. Kayran Köyü. Evet arkadaşlar, Kayran Köyü'nde olduğumuzu keşfettik. Bir dakika. Ne diyor? Tekinler İçmeler Mahallesi, Sarı Gazi Dudullu Sanayi Mahallesi Ayaz Mart'ta. Bir dakika. Şurada bir yerde bulmam lazım. Ada Tepe Afriyat. Allah Allah. Çok ama bir şey diyeyim mi? Bura nasıl köy lan böyle? Bazı yer gelişmiş ev. Baya baya gelişmiş yani. Bazı kısımları tabii ev olarak. Tabela, tabela lazım bana. Dur. Aha burada dere. Arkadaşlar bu bir derenin yakınlarında yine. Bu seferki dere ne? Kayran. E deminki de Kayran değil miydi ya? Deminki neydi hatırlayamadım. Bir dakika, demin az önce biz buradan mı geldik ya? Hayır abi, bu da Giresun'da ya. Bu da Giresun'da ama Trabzon gibi de gelmedi değil açıkçası.
Bakın. Yüce Tömrük. Dereli nereymiş burası? Dereli falan filan iniş dibi. Bir dakika, ben Giresun nerede? Giresun'u şöyle biraz içine girmek istiyorum. Böyle biraz dereye doğru olması lazım ama. Arkadaşlar Giresun gibi de geldi. Bakalım, rastgele bir yere attım ya. Şuraya bir yere attım bakalım. Oo, wow, neredeymiş lan? Oha, ama bu hiç bunu düşünmüyordum arkadaşlar. Baksanıza. Neredeymiş? Ee, neresi oluyor burası tam olarak? Kastamonu'ya mı bağlı? Evet. Büyük ihtimal Kastamonu'ya bağlı bir yer. Yani bence. Evet. Şöyle bakıyorum. Bayağı gerçekten ta şeydeymiş bu. Az daha gitsek kıyıya varacakmışız. <laughs> Yanlış bildik arkadaşlar. Kaç puan aldık? dört yüz yirmi dokuz puan aldık. Daha yani bu kadar da kazandık. Sonraki tura bir bakalım. Bakalım bakalım bu sefer nereye gideceğiz? Şöyle bu sefer ekranı büyüttüm arkadaşlar. Ha. Oo, bu sefer otobandayız. Evet evet. Aha. Oo, burası abi. Aa, deniz kenarı. Şimdi İstanbul'a gitmedim hiç arkadaşlar. İstanbul'a gitmediğim için bir çıkarım yapamam. İstanbul hak, yani İstanbul'sa. Ama burası bana pek İstanbul gibi de gelmedi açıkçası. Yani İstanbul'a gitmedim ama. Gene plakalara bakabilir miyiz acaba? Plakalar kaç olduğunu. Plakadan bir çıkarım yapmak istedim ama. Bir de köprünün adı falan var mı? Durun durun, şurada bir benzinlik mi var? Tek abi bir dakika. Tenis kompleksi. Oha, evlere bakın. Bir dakika bekle, ben bulacağım buranın nere olduğunu ya. Evet. Giresun, Samsun, Sera Gölü mü? Sera Gölü nerede? Samsun, Sera Gölü. Aa, Giresun. Abi fark ettiniz mi? Hep Giresun ile alakalı bir yerler çıktı. Samsun'a gidiliyormuş. Bakın. Şimdi Samsun'a gidiliyorsa, e, Giresun'a da gidiliyorsa, burası Ankara olamaz. Ankara olamaz. Çünkü deniz var. Bu büyük ihtimal arkadaşlar Sakarya, İstanbul şu kıyılarda bir yerde olduğunu tahmin ediyorum. Hatta Zonguldak olduğunu şu an bir düşündüm. Aa, nerede? Oo, ama Trabzon'daymış.
Bir şey diyeyim mi? Hiç Trabzon gibi değildi orası. Hiç yani düşünmedim Trabzon'u. İstanbul'u düşündüm ama hani gitmediğim için onu bilemedim. Böyle bayağı var. Hep Karadeniz taraflarına vermedim ya bize. O... Neyse bir daha ilerleyelim. Bunu da bilelim arkadaşlar. Bunu da yap. Aha. Tatil yeri. Bakın kesinlikle burası bir tatil yeri ve Antalya civarları gibi geldi şu anda. Bakıyorum. Evet evet. Yani ama şey de olabilir. Ayvalık tarafından da bir yer olabilir. Şu an e, burayı bilen biri varsa yoruma yazsın. Vardır illaki belki. Takipçilerden falan. İzleyen insanlar. Burası ama tatillik bir yer yani, kesin bir şey. Hatta nereymiş? By Prem... Değişik bir yer işte. Buraya girebiliyoruz mu? Giremiyoruz. Buradan aşağı inelim bakalım. Değişik bir tatiline geldik. Hmm. Dırırıt. Arkadaşlar bu arada e, tatil planları olan falan var mı? Onları da yorumlarda belirtin. Ben, bizim yok henüz öyle bir, yani daha tatile gitmedik. Hani tatile hiç gitmedim zaten hayatımda ama korona olduğu için de zaten çoğu insanın gideceğini düşünmüyorum. Ona göre bir yazın bakalım hani ne cevaplar vereceksiniz. Merak ettim açıkçası. Bu arada dışarıdan falan dış taraflardan sesler geliyorsa kusura bakmayın. Onları azaltmaya çalışacağım. Hmm, kameralar falan filan da. Abi burası var ya. Şu an Antalya gibi hissetmedim. Ama bir dakika ya, bu evler bir yerden tanıdık geliyor bana. Denize doğru gidiyorum ama nereye gittim ben de bilmiyorum. Deniz çekiyor, deniz. Evet, burada böyle halı saha gibi bir şey var. Ee, ee, aha, bir ada sezdim orada bakın. Şimdi Antalya'da da ada var. Tamam mı? Şu Kaş'ın oradaki ada olabilir. Şu adalardan birileri olabilir baktığımız ada. Ki büyük ihtimalle şurası mı ya? Şurada bir yer mi? Abi ben ama Fethiye yolu burası şimdi yol. Hidayet Koyu plajı falan filan. Bak şurada olabilir aslında. Neyse bak seçtim arkadaşlar bakın. Kaş'ın olduğu kısımlarda bir yer düşünüyorum ben.
Aa, aa. Bir şey diyeyim mi? Bodrum olduğunu hiç düşünmedim. Ama hani adadan çıkarım yapmak istedim. İzmir, hani İzmir tarafları aklıma geldi. Ama ya sonuçta adadan çıkarım yapmak da hatalı bir. Ama yine de yakın, çok uzak değil. Çok uzak sayılmaz arkadaşlar. Yani az öncekine göre biraz daha yakında bulduk. iki yüz yirmi sekiz kilometre. Yani günlük görev diyor. Bugünün meydan okumasını onay, oyna diyor. Oyunu başla. Evet, biri bana meydan mı okumuş? Kalan zaman. O. iki dakikam var. Arkadaşlar günlük sınırımız var, oynama sınırımız. Şuradaki tabelaya bakacağım hemen. Evet. Oo, bura nere lan? World Eindhoven. Hurt Begden. Word. Bu Almanya'da bir yerde olması olacak gibi geldi bana. Almanya. World Heron. Word. Eindhoven. Almanya diyeceğim ya. Nerede? Oo, aa bir dakika. Lider bu turda puan turda puan aldı. Oo. Oğlum liderin puanı. Yalnız bir şey diyeyim mi size? Ee, ne kadar yakın bildim. Kişisel tahmin e, dört bin doksan altı puan kazandık. Yakınlığımda iki yüz doksan yedi kilometre. Yani e, baya baya hani uygun bir aralıkta. Çok uzaklara gitmedim. Yine tahmin ettiğim bölge doğru yani. Devam edelim. Bakalım başka meydan okumamıza bakalım. iki üç dakikamız var arkadaşlar. üç dakika için hızlı bir şekilde bul. Oo, yalnız bir şey diyeyim mi? Baya güzel. Baya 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 <laughs> güzel yani. Çok sev, çok burası, bura tropikal bir yer olabilir arkadaşlar. Tropikal bir yer büyük ihtimalle. Şöyle araçlara bakıyorum ama tropikallikle bir alakası da görünmüyor ama. Neyse durun şimdi anlarız. Ee, evler nasıl? Evler ince mi? Evet, yağmur ormanları olabilir. Ee, bir dakika, araç koyma yerleri. Trafik nereden akıyor? Trafiğe bakalım. Şimdi çünkü biliyorsunuz soldan akıyorsa e, İngiltere falandır <laughs> ona göre. Gerçi nereden anlayacağım? Araba geçmiyor ki. Aa bir dakika, Çince bir şey yazıyor lan şurada. Bir dakika bir dakika, Çince bir şey yazıyordu orada. Çince mi lan onu? Aha. Çin taraflarında olabilir arkadaşlar bu. Ama evde, aa bir dakika bir dakika, Çin, evet lan. Eve baksanıza arkadaşlar. Çinlilerin, hani Çinlilerin tipinde bir yer. Burası büyük ihtimalle şöyle, bak Çinliler zaten inşaatı çok sevdikleri için şuna bak, adamlar daha inşaat şey köprü yapmışlar ya. Ee, bu arkadaşlar Asya tarafında bir Çin olmasını düşünüyorum. Hatta şöyle şöyle şu bölgelerde bir yerde gibi geldi bana. Biraz da koyu Hubei eyaleti bilmem ne. Neyse, Çin'de bir yer arkadaşlar. Aa, Çin'deymiş. Demek ki <laughs> demek ki her e, Çince'ye benzeyen yazıları Çin sanmıyoruz arkadaşlar. Japoncaymış. Büyük ihtimal Japoncaymış arkadaşlar. Neyse, bu da en azından o tarafta o tarafta olduğunu bildim yani. Bence eğlenceli arkadaşlar. Sizce de eğlenceli mi? Ben hoşuma gitti ya. Bu oyun çok hoşuma gitti. Gerçekten değişik bir oyun. Genel kültürü de arttıran bir oyun bence. Hani faydalı bir oyun gerçekten. Oynamak isterseniz dediğim gibi link aşağıda arkadaşlar. İster ister indirin. Yok, indirilmiyor bu arada arkadaşlar. Bu direkt internet sitesinden giriliyor. Onu da söyleyeyim. Yani indirilmiyor. Direkt internet sitesine giriyorsunuz. Oradan tak. Bakalım. Hiç Türkiye'de bir yer çıkar mı acaba? Bir dakika. Şurada bir tabela var. Neymiş? Rosa Elena. Elena. Selena. Selena. <laughs> Oraya döndüm ben. Bir şey değil mi? Estak. Res. Rosa Elena. Rosa Elena. Böyle İspanyol bir yerde olabilir. Rusya tarafı da olabilir arkadaşlar. Rusya gibi de geldi şu an. Abi çöl gibi değil mi ya? Rosa, Mosa. Ama çöllü olsa ağaç olmaz. Bir de güneşli. Yani bulut da var baya baya. Hmm. Şu an baya baya o baya burası kuraklık bir yer gibi ya aslında. Ama ülke olarak nasıl bulacağım ben burayı? Aa, plaka var mı? Ama aa bir dakika, bunların plakaları şey. E, Suriye taraflarına da benziyor. Suriye'nin Suriye taraflarının plakaları bu sarı tipte sanki diyebiliyorum. Aa polis. Aa çevirme yapıyor polis. Bir dakika polisin şeyin. Aa bir dakika polisin şeyinden buluruz. Ne yazıyor? İngilizce mi yazıyor? Türkçe mi yazıyor? Nasıl? <laughs> Türkçe değildir de. Ah ya. Oğlum arabaya da vurmuşlar yalnız. Sanki kazalı bir araba yani. Hmm, burası abi bakın. Burası Hindistan olabilir mi? Karateras. Aa bir dakika, Arenta. Holmur ne diyor? Ee, bu arkadaş Hindistan'a benzettim şu an. Hindistan olabilir. Bir dakika bir dakika. Hindistan diyelim ama aklıma bir yer daha var. Bakalım orada olabilir. Ama bakalım biz. Hindistan dedim geçti. Oo, wow, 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 wow. Hiç var ya bakın. <laughs> Hiç alakam yoktu orayla. Hiç düşünmedim. Kaç puan aldık lan? Puan bile alamadık. on yedi bin kilometre uzak arkadaşlar. on yedi bin kilometre uzaktaki bir yeri seçtim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Yok artık. Neyse. Geç, geç, geç arkadaşım. Neyse arkadaşlar, işte bu uygulamayı size tanıtmak istedim. Bakın değişik değişik modlar falan var. Parayla doluyor burası sanırım. Ee, dediğim gibi günde bir kere oynayabiliyoruz gezgin modunu sanırım. Harit, diğer haritaları da mesela e, bana meydan okumaları, meydan okumalara girdiğimiz zaman arkadaşlar meydan okumaları sınırsız sanırım. Belki de günlük bir keredir. Bilemiyorum. İsmini şurada yazıyor zaten. Bunu direkt yazarsanız da çıkar açıklama kısmında. Umarım oyunumuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip abone olursanız ve yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.